Çorum Sıklık Tabiat Parkı yeni görünümü Çorumluların akınına uğruyor. Toplamda üç milyon lira harcanarak yeniden düzenlenen Sıklık Tabiat Parkı ile ilgili açıklamada bulunan Orman Su İşleri Şube Müdürü Mahmut Temel, çocuklar başta olmak üzere en ince ayrıntısına kadar düşünülerek oluşturulan oyun alanları, sosyal alanlar, doğal yaşam alanları ile göz kamaştırdığını söyledi.
Sıklık Tabiat Parkı'nın en çok beğenilen alanındayız, Macera Parkı'ndayız. Bu gördüğünüz oyun parkı on beş yaşından büyükler için yapıldı. on beş yaşından küçükler de ebeveynlerinin kontrolünde burada oyunu yap- oynayabiliyorlar. Ee, burayı yaptıktan sonra gördük ki özellikle büyüklere dönük bir oyun parkı büyük ihtiyaçmış. Şu görmüş olduğunuz parkta muhtelif oyuncaklarla bu ihtiyacı giderdik. Burada tüm aile çocuklarıyla birlikte anneleri babaları gelip birlikte oyun oynayabiliyorlar. Tabiat Parkımız şu andaki durumu itibariyle altı yüz kırk dönümlük bir saha ama e, henüz daha açılışını yapmadığımız halde şu andaki saha e, ziyaretçi profiline yeterli gelmiyor. O yüzden de saha büyütme ile ilgili çalışmaya başladık. Şu anda Sıklık Tabiat Parkı'nı Çorum'a doğru büyütüyoruz. Şu gördüğünüz alanda yol çalışmalarımız devam ediyor. E, çalışma bittiğinde sahanın toplam alanı üç bin dönüme çıkacak. Baraja kadar birleştireceğiz. Barajdan e, giriş yapıldığında oradan giren vatandaş Sıklık'ın tamamını gezebilecek. E, iki yüz elli civarında önümüzdeki yıl için kamelya düşünüyoruz ekstra. E, alanın kapasitesi de o zaman üç dört katına çıkacak. Ziyaretçiler de şu andaki izdihamdan kaynaklanan sıkıntılardan kurtulmuş olacaklar. E, sahanın büyütmesiyle ilgili İl Özel İdaresi'ne teşekkür ediyoruz. Sayın Valimize teşekkür ediyoruz. Dozer ve iş makineleri konusunda son derece büyük destekleri oldu. Çorum Belediye'miz sahanın su problemini çözdü. Şu anda sahamızda su problemi yaşanmıyor. Yol çalışmaları bittikten sonra da kamelyalar, su hatları vesaire döşendikten sonra sahadaki piknik alanı çok büyük bir alana yayılmış olacak. Ee, şu anki yaşadığımız, az önce kapıda girişte gördüğümüz yaşadığımız sıkıntıları yaşamayacağız. Çünkü şu anda hafta sonları saat birde alanımız tamamen doluyor. İçeri girişi kapatmak zorunda kalıyoruz. Bu da sıkıntılara yol açıyor.